Kafir olur. Sihirbaz kafirdir, katli de vaciptir. Bunun üzerine 30 tane sahabe kusur bu hükmü vermiştir. Tabiinlerden sayısız bile hükmü vermiştir. Sihirbazın kaldı neye hükmü? Kafirdir. Ukubeti nedir? Sihirbazın cezası nedir? Cezasında da alimler bu konuda şübhü icma etmişler. İttifak etmişler. Sihirbaz öldürülür. Bunun üzerinde icma etmişler. Bir kısmı ihtilaf etmiş, aynen namazı terk eden. Bak namazı terk eden ümmet icma etmiş, bir tane namaz kılmıyorsa, bir namaz ise Müslüman toplumunda yaşama hakkı yoktur. Onu ne yapacağız? Bir kısmı demiş namaz kılmıyorsa, ısrar ediyorsa kafir olarak öldürürüz, yakanmaz. Müslümanların mazarında da gömülmez, dua edilmez ona, namazı da kılmaz. Bir kısmı demiş hayır, öldürürüz onu ama namazını kılarız, dua ederiz, inşallah Allah affeder. En orta yolun kim demiş? Dedik Ebu Hanife. Ne demiş? Davetçi gözüyle bakmış. Ya demiş bunu öldürmeyelim. Toplumda yaşama hakkı yoktur. Onun için bunu zindana atalım. Ne zaman aklı başına geldi topluma kazandırırız. Anlatabildim mi? Ama sonuçta ittifak etmişler, yaşama hakkı yoktur. Sihirbazın da eğer sihri küfrüyse nedir demişler? Öldürülür, kafir olarak bunda ittifak etmişler. Eğer küfür değilse demişler yine öldürülür. İhtilaf etmişler namazı kılınır mı kılınmaz mı? Demişler aynen namazı terk eden gibi. Demişler ki eğer küfür yokuysa, şirk yokuysa sihrinde, el cambazlığıysa, gözleri sadece büyürse bunun namazını kılarız, işi kalmış Allah'a. Ama toplumda yaşama hakkı nedir? Yoktur. Evet, bunu da alimlerimiz bu konuda ittifakan icma etmişlerdir. Evet, şimdi kaldı sihirbazın tövbesi var mı? Sihirbaz tövbe etse kabul edilir mi? Bunda da he? Bunda da alimler ihtilaf etmişler. Demişler asıl İslam dedikçe bu kapıyı kapatmıştır. Sihirbaz he? Asıl olan, racih olan İslam devletinde, ama İslam devleti dedikçe yani bizim örneğimiz kimdir? Emevi Abbasi de değil. Emevi Abbasi olabilir bazı meselelerde taviz vermişler. Biz Emevi Abbasi başımızın üzerinde yerleri var. Çünkü onların da Ebu Hanife gibi alimleri vardır vesaire. Ama birinci bizim Resulullah demiş ihtilaf gördünüz sünnetime ve Raşid halifelerin sünnetine sarılın. Değil mi? Sımsıkı sarılın oraya. Biz asal meseleye döneriz. Bakarım dört halifenin döneminde sihirbazın şeyi neydir hükmü?
Hazreti Ömer diyor ki, yazıyor diyor valilerine, nerede bir sihirbaz kadın erkek gördünüz hemen öldürün onları. İslam bu dini kapatmıştır. Sihirbaz sihir üzerinde yakalanır, öldürülür. Alimler diyorlar ki biz zahire hükmederiz. Müslümanlar zahire hükmeder. Kadı zahire hükmeder. Zahirde deliller üzerine sabittir, sihirbazlık yapmıştır, bu ölür. Eğer yapmamışsa o bir tarafta kurtarır. Yen tövbe etti. Ya beni öldürmeyin. Ben şimdi aklıma başıma geldi. Tövbe ettim. Alimler diyorlar biz öldüreceğiz. Tövbe etmişsen Allah seni orada tövbeni kabul eder, seni cennete koyar. Bizim öldürmemiz seni iki şeyden dolayı. Bir, İslam'ın hadlerini yerine getiririz, emirlerini. İki, seni bu had senin için bir kefarettir. Kefarettir. Bir de alimler diyorlar ki bir sihirbaz ele geçmedi. Hakimin eline geçmedi. Sihirbazdır, meşhurdur. Hakim onu araştırıyor, eline geçmedi. Ondan sonra sihirbaz tövbe etti. Ondan sonra tövbe etti. Birkaç sene sonra sihir de yapmıyor. Ele geçti. Yine onu öldürmesi lazım. Hakim. Öldürmesi lazım çünkü bu kapı ne kadar şiddetlidir. Ama ne zaman öldürmez onu? Ne zaman kaç bayağı sene geçmiş, tam tersini yapmış, salah göstermiş, şey göstermiş. Orada da alimler diyorlar o şeyin takdirine kalır. Zamanın ve mekanın. O mekanda, zamanda sihir baş kaldırmışsa buna da şey gösterilmez. Ama sihir baş kaldırmamışsa onu affetmek daha İslamiyet'te şey olur. O da neye koyulmuş? Hakimin şeyine koyulmuştur. İçtihadına koyulmuştur. Evet. Şimdi bir mesele daha var. O da nedir? Sihirbaza gitmek, yen kahine, yen medüme gitmenin hükmü nedir? Bunu demiştir ama delilleriyle diyeceğiz. Burada da Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem iki halet var. Alimler diyorlar. Biri eğer gitmişse ona inanıyorsa ne dedik olur? Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem indirdiğine küfreder. Bu da ne diyor? Men etâ kâhinen ev arrâfen fesaddakahu bima yekul fakat kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki kahine geldi, mödüğüme geldi, sihirbaza geldi, inandı ona dediğine, ha? Ne olur? Muhammed'e indirilene küfretti. Yani gidiyoruz bir tane parası kaybolmuş. Benim param nereye gitti? Aynaya baktırırlar değil mi? Ayna var mı sizde burada? Aynaya bakarlar. Yani fal tutarlar işte filan senin böyle yaptı, filan böyle yaptı. Bu nedir? İnandın ona, Muhammed'in getirdiğine küfredirsin. Hadis sahihtir. İmam Ahmed Hakim rivayet ediyor. Bir tane de gelir dedikçe ama inanmaz.
Ne olur? Men ata arrafen fese'elehu an şeyin lem tuqbel lehu salate arba'ine leyle. Bu da İmam Müslim rivayet ediyor. Bir müdüğüm, bir kahine. Çünkü bunlar da sihrin bir koludur. Bunlara geldin, sadece sordun. Burada alimler diyorlar sormak yani o içtinebe karşı gelmektir. Velev ki inanmıyorsan 40 gün namazın dedik kabul olmaz. Evet. Bir mesele daha, o da nedir? Sihri neyden açacağız? Sihri neyden yok edeceğiz? Sihir iki şeyden yok olur. Biri Allah'ın emriyle, ayetler, hadisler olaya geleceğiz. İkincisi de sihri sihirden açmak. Sihir sihri o kadar eder. Demiri sadece demir açar değil mi? Anahtardan vidayı açarsın. Tahtayla açamazsın, elini açamazsın. Sihri sihir açar. İkisi de şeytanın yoludur. İnsanoğlunu bu işe iki tarafı da şey yapmak için tuzağı kurmuş. İki tarafı da. Yani şeytan insanoğlunda testere gibi çalışıyor. Gidip kesiyor, gelip kesiyor. Değil mi? Yani hem sihir yaptırıyor sana hem sihrini kendi yoluyla sihirden açıyor. Onun için alimler demişler sihri sihirden açmak haramdır, caiz değil. Kim gitse sihrini açsın aynen şey olur. Sihir gibi olur, haram işlemiş olur. Çünkü bir rivayette İmam Ahmed'in, Ebu Davud'un rivayetiyle diyor ki Resulullah demiş ki sihri sihir açmak da hiye min amelüş şeytan. Bu şeytanın amelindendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Eydir bir Müslümanın sihirbazlar hakkında ne yapması lazım? Şimdi biz bildik sihir haramdır, sahir tazındıkın tekidir, öldürülmesi lazım, yok edilmesi lazım, toplumda yaşama hakkı yoktur. Çünkü sihirbaz ne yapıyor? İnsanların her şeyine karışabiliyor. Bu gizli bir güçtür. Bu gizli bir güçtür. Allah'a çift etmeden bu gücü ele getiremezsin. Neden de bunu Allah koymuş? İsteği gereği, iradesi gereği imtihan tarlası. Onun için bizim görevimiz ne olacaktır bunlara karşı? Biz önce inanacağız bu İslam akidesini, bunu inanacağız. İnandıktan sonra bizim görevimiz bunu tebliğ edeceğiz. İnsanlara anlatacağız bunun tehlikeli olanı. Bunlardan sakındıracağız. Kesinlikle sahir, sihirbaz, müdüğüm bunların şeyini, dedikodusunu yayılmasına vesile olmak alimler diyorlar caiz değil. Bunlara yakından, uzaktan gitmek caiz değil. Bunlara hiçbir şekilde detaylı yollardan da olsa ben gitmiyorum, bir taneyi gönderiyorum. Git bak sen sor, ben inanmıyorum da daha seninki ne der?
Bu da bir nevi, bu da caiz değil. Bu türlü meseleleri hepsini şey yapmak lazım. Elinden geldikçe bir yerde sihir var ise bunu da şeye tebliğ etmektir. Kim bunları cezalandırıyorsa bunlara haber vermektir, açığa çıkartmaktır. Bu görevdir. Hatta alimler diyorlar küfür memleketinde olsan o küfür memleketi kanunlarında sihiri cezalandırıyorsa onu tebliğ etmek vaciptir üzerine senin. Çünkü o topluma zararı var. Küfür toplumuna da zarar olsa o zarar sana da gelebilir. Çünkü burada küfürden hayır ortak noktada aynen ise biz yardımlaşabiliriz. Anlatabildim mi? Yani kafir devletine gitmişiz biz. Trafik lambaları var. Yeşilde durun, kırmızıda durun, yeşilde geçin. Biz deriz bunları dinlemeyiz, kafirler. Bu caiz değil. Dinlememiz lazım onlar. Velev kafir. Çünkü bu ortak şeydir. Yani bugün de küfür devletleriyle Müslüman hakiki halife devleti de olsa bir ortak anlaşma yayıyorlar. Bugün de dünyada olduğu gibi eroin haramdır. Yani uyuşturucu madde dünya çapında haramdır. Biz halife devletiysek şimdi imza atmarız mı onun altına? Atarız. Atmamız lazım. Çünkü ortak noktadır. Bu da ondandır. Evet, dersi bitirmeden önce kısacası ne kadar kaldı?